Sen benden iyi kocayı nereden bulacaktın ki? Bıdı bıdı konuşuyorsun işte.
Sen benim için neysen ben de senin için oyum.
Çabuk bana bir açıklama yap.
Sabah bambaşka bir gün olacak.
Bu yüzükleri tekrar takmak için en doğru zamanı bekliyordum. Şu an.
Diyeceksin bana. Onsuz da olmuyor, onunla da. O çok farklı biri. Çözmeye çalıştıkça içine çek.
Gün geçiyor, gece doğuyor. Olacak şey değil ya, oluyor hayatta.
Dizinin yeni bölümünde uzun bir aradan sonra Diyar ve Ferit nihayet yollarını ayıracak. Bu gelişme Seyran ve Ferit'in hayatlarında yepyeni bir başlangıcı işaret edecek. Ancak bu mutluluk çok uzun sürmeyecek. Ferit hızla kurulan bir tuzağa düşerek hapishaneye girecek ve hayatı altüst olacak. Diyar ise yaşadığı zorluklar sonucu diziye veda etmek zorunda kalacak. Yalı Çapkını dizisinin sevenleri için bu gelişmeler büyük bir şok olacak. Yeni bölümdeki sürprizlere tanık olmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın.